Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dilenci hani dizimiz vardı ya, dedim bugün atacağım yeni dizi, onu atıyorum. Aslında dilenci değil, cadı falan. Cadı olsun dizimizin bölümü. Evet, cadı. İsmi Cadı arkadaşlar. Ya dilenci de cadı olacaktır. Siz seçin. Evet, o zaman başladı. Sus sus sus.
Annem Ben annem istiyorum.
Sus sus.
Ben annem istiyorum.
Sus. Sus. Aa, ne çok mızmızlandı ya. Böyle çocuk görmedim ben. Neyse. Şöyle gireyim. Sus. Hala da ağlıyor. Kötü bir çocuk bu. Ben böyle bir şey görmedim. Çok kötü. Aa. Ay.
Anne ne oluyor?
Kızım, yeni bir kurban getirdim.
Haçanı yeriz bu kurbanı?
Kızım ne yemesi? Dilendireceğiz. Ötekiler ne yapıyor? Uyuyorlar mı?
Evet, uyuyorlar.
Kaldır hadi onları.
Biri ağlıyordu.
Ay, uyandır çabuk onları, uyandır.
Tamam.
Çok uyuzduruyorsun. Sen de sus ağlama.
Tamam, uyandırıyorum.
Çok. Kalkın. Kalkın. Ay ay. Efendim, kusura bakmayın efendim. Kalk. Yeni arkadaşınız var. Yeni kurban. Hoş geldin. Annem istiyorum. <laughs>
Anne.
Seni gidip orada. Estağfurullah. Hadi uyuyun bakayım. Dileneceğiz birazdan. Üstünüze böyle kötü giyindirmeliyiz. Neyse uyuyun, kalkın, enerjiniz olsun. Bak enerjiniz olsun diye uyuzduruyorum. Cadı ablaymış. Uyuyun bakayım. Enerjiniz olsun diye uyutturdum size. Neyse. Uyusunlar uyusunlar. Akşam yarın dilendireceğiz onları. Ay. Hadi neyse, evet uyuyalım anne. Yarın şey yaparız, dilendiririz. Tabii ki de dilendireceğiz yani. Şöyle uyuyalım. Evet. Şunu yakayım. Arkadaşlar seslerden ötürü kusura bakmayın, özür dilerim. Ay, ay kızım hadi uyan. Ay anne ya, uykum var. En bir cadısın yani. Böyle bir şey yapamazsın. Ama anne kusura bakma, tamam. Neyse hadi gel bunları kaldıralım. Tamam anne, kaldıralım hadi.
Kalkın. Kalkın. Kalk. Kalktık kalktık, tamam bağırma ne olur. Şş, tamam. Hadi size şöyle kötü bir şey giydirelim de bez falan. Hı. Şöyle bez falan giydirelim size. Şunları da elinize vereceğiz, dileneceksiniz, tamam mı? Tamam tamam. Ne olur kızma. Bak işte böyle. Arkadaşlar dizi çok güzel bu arada. Bu arada öteki dizinin devamını da atacağım bugün. Akşam falan. Atamasam da yarın atacağım. Artık arkadaşlar dizileri günlü günlü atacağım. Yani merak etmeyin. Yine diyorum sesten dolayı kusura bakmayın, misafirlerimiz var. Şunlara bez giydirelim. İşte yarısını böyle giydirdim, yarısını da böyle. Hadi o zaman dizimize yine devam edelim. Ha tamam. Böyle devam edilse bağırmayacağız. Hadi şunları elinize verelim. Şöyle herkes kendinkisini alsın. Kızdırmayın beni. Yoksa kötü kızarım. Yok bunun. Ay ya sabır ya sabır. Hı. Hadi yaparalım, dilendirelim. Abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Çok yani güzel like'lar gelmeli. Yani arkadaşlar çok güzel dizi. Umarım çok like, çok abone gelir inşallah. Dediğim gibi yine dizinin devamlarını atacağım arkadaşlar. Ya bugün atarım ama bugün fragmanını atacağım arkadaşlar dizileri. Şimdi 15:42 saat arkadaşlar. Bu tabii ki YouTube'a geç yükleniyor. Akşam 7'de falan yüklenmiş olur. Siz de izleyin. Bak geldik, hiç kimse görmedim. Burada güzelce dilenin. Hadi şu tarafa gelin, şu tarafa. Evet hadi siz burada dilenin. Hadi biz gidelim artık. Gittiler mi? Evet evet. Ben burayı tanıyorum. Ben buraya gelmiştim anne babamla. Burada olabilirler mi? Yok yani. Kaçamayız biz şuradan, güvenliyor gözetliyorlar. Of hadi dilenelim. Abla ne olur paya ver ablam. Tamam hadi al, al kızım. Çok teşekkürler abla. Abi ne olur para ver abi. Şş, al tamam yeter. Teşekkürler abi. Ben bu kadar para aldım. Parayla ne şuraya gelsin. Abi ne olur para. Çıkın gidin. Az önce verdim ya.
Şöyle. O abi, ne olur paya ver, paya paya. Tamam hadi al. Teşekkürler abi. Şöyle abi, teşekkürler. Toplanalım herkes şuraya. İşte arkadaşlar dilenirler. Biz para alamadık abi, paya. Tamam hadi al. Teşekkürler. Hadi neyse şunları toplayalım da dediği yere gidelim. Payalar topladıktan sonra gelin demişti. Heh, şuraya gelin şura. Ne kadar topladınız bakayım? Neyse yani idare eder. Neyse. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar dilencinin cadı ya da dilencinin birinci bölümüne geldik. Fragmanını atacağım. Bay bay.